Tamam, bir gün soruları sorayım size. Yani prostat sıvı sedef için bir ilaç kullan. Antibiyotik ateş düşürücü kullanmadık. Aspirin ağrı kesici, alerjik.
Gel abi. Haydi bismillah.
Bunun süresi dolmuştur herhalde. En son yine ben vardım herhalde. Buraya da yiyebilirsin.
Tamam, onu anladım.
Biraz daha geride yatma kısmı. Tamamdır. Hoş geldiniz. Bırak hallederim. Recep'im bırak.
Buradaki kan verme işlemlerindeki kolaylığı, çalışan arkadaşların çok güzel davranışları, güler yüzleri, prosedürleri hızlandırmaları, kolaylaştırmaları. Tabii işlemin sonunda da bir bisküvi ve Kızılay sodası vermeleri neticesinde sürekli buraya gelmeye çalışıyorum. Özellikle Düzce'de insan kendini çok iyi hissediyor, çok sağlıklı hissediyor. Sağlıklı hissettiğimiz bir anda da hani bunun zekatını vermek lazım diye kanımızla veriyoruz. Benim inancım şu, milletimize hizmet etmenin en kolay, en hayırlı, en faydalı yolu kan vermek. Çünkü bu insanlar, bu milletin mensupları, evlatları yaşasın ki, yaşayabilsin, sağlıklı olabilsin ki insanlık devam edebilsin, mutlu olabilsinler. Ama hayat devam etmezse hiçbir şey olmaz. O yüzden de ister engelli olun, ister engelsiz olun, ister fakir, zengin fark etmez, kadın, erkek, hepimizin yapabileceği en güzel hizmet, herkesin eşit şekilde yapabileceği en güzel hizmet kan vermek diye düşünüyorum. Kızılay'da şu anda soğuk havalar sebebiyle insanlar rahat kan veremediler. Tatil mevsimine giriliyor, gene verilemeyebilir. Allah korusun. Bir tane kardeşimiz, bir vatandaşımız bundan dolayı ağır bir rahatsızlık geçirirse çok vebal altında kalırız.
Lokman Bey sağ olsun çok duyarlı bir kan bağışçımız. Kızılay'ımıza her daim destek veren bir gönüllümüz. Allah kendisinden razı olsun. Bu doğrultuda biz bütün vatandaşlarımızı da kan bağışı yapmaya çağırıyoruz, davet ediyoruz. Bize gösterdiği böyle teveccüh sebebiyle de Lokman Bey'e, Sayın Vekilimize ayrıca teşekkür ediyoruz.
Şey ilerliyor. İyisiniz, bir sıkıntınız yok.
Yok yok, her şey yolunda ya. Vallahi.
Elinizi yavaş yavaş aç kapı yaparsanız torba bir tık daha çabuk dolar.
Öyle mi? Tamam.
Evet.